Herkese iyi günler ceviz üreticileri. Adım Umut AÇIKSÖZ, ziraat mühendisiyim. Burası Gönen ilçesi Çifte Çeşmeler Mahallesi. Ee, yaklaşık on beş dönüm bir arazi. Bu arazide bu sene bakım besleme ile ilgili size bilgi vermek istiyorum. Tabii ama bu sene biraz değişik bir sene. Bu sene normalde Nisan'ın yirmi yedisindeyiz şu an itibariyle. Geçen sene e, ağaçlar bu zamanda uyanmıştı. Yani bakıyoruz doğa pozisyonu dediğimiz pozisyon bu sene ama şu an bakıyoruz yaprakçıklar e, kedi kulağına gelmiş. Yani geçen seneye göre bu sene on gün bir ilerideyiz yani iklim olarak. Bu sene iklim biraz farklı gidiyor. Farklı gidiyor derken kıştan sonra bahar hemen hemen neredeyse hiç olmadı ve direkt şu an yaza geçmiş durumdayız. Yani on günlük bir hızlı giriş var. Bu da hasatın erken olacağını gösteriyor. Bu sene farklı bir yıl olacak onun için. Bakalım e, tozlaşma nasıl olacak? Daha şu an dişi çiçekler göstermiş. Şurada göstereyim bir tane. Görüyorsunuz. Geçen sene bu dişi çiçekler Mayıs'ın beşinde gibi göstermişti. Yani iklim olarak on gün öndeyiz. on gün öndeyiz. Ağaçlara bakıyoruz. Daha yeni yeni uyanıyor. Yani yaprakçıkların yarı büyüklüğü olduğu zamandayız. İlaçlamamız olarak da ikinci ilaçlamamızı yaptık. İlk doğa pozisyonundayken yapmıştık sekiz gün önce. Ve de şu an e, kedi kulağı olduğu dönemde ağaçlar ve şu an bu, bu zamanda ilaçlama yapıyoruz. Yani iklim olarak bu sene on gün öndeyiz. Hasat da on gün erken olacak gibi duruyor. E, iklimle mücadele edeceğiz bu sene. Ne olacak bu sene sıcaklıkların ben daha fazla olacağını düşünüyorum. Daha fazla olduğu için güneş yanıklığına karşı bu sene ekstradan daha fazla önlem alacağız. İşte bitki beslemeyle, işte yapraktan uygulamalarla güneş yanıklığına karşı çözüm bulacağız. Piyasada kullanılan ürünler var güneş yanıklığı ile ilgili. Sanguart var. yüzde beşlik kaolin kili. En yaygın bu kullanılıyor. En etkili şu an. Bunun yanında diğer farklı bitki besleme ürünleri var kullanılan. İşte kalsiyum olsun vesaire, diğer organik ürünler de var. Ama e, ben e, güneş yanıklığına kaolin kilini öneriyorum. Sanguart özellikle yüzde beşlik. Hava sıcaklığının otuz iki otuz üç derece olduğu zamanlarda Sanguart kaolin kili uygulayarak ağaçlarımızı güneşten koruyacağız. Ve de sulama da bu sene daha erken olacak. Yani biz geçen sene burada sulamayı Mayıs'ın yirmisinden sonra başladık. Bu sene daha bir on gün daha erken kurmayı düşünüyoruz. Mayıs'ın onu gibi. Daha damlamalarımız daha şey olmadı ama sulama da gelmedi daha. Kanallara su da verilmedi. Ama bu sene her bakımdan ceviz için erken bir yıl olacak. Üreticilerimiz bu yeni yıla hazırlıklı olsun. İklim değişikliği e, üreticilerimizi etkiledi. İklim değişikliğine karşı önceden önlem alanlar, mesela uyanmadan otuz kırk gün önce uyanlar, homojen uyanmayı sağlamak için onlar bu sene daha başarılı olacak. Neden derseniz çünkü bu sene tozlaşma da olmadı yeterince. Tozlaşma da olmadığı için Pardon, e, soğuklama ihtiyacını karşılamadığı için ağaçlar e, biz e, farklı uygulamalar yaptık homojen olması için. İşte bu sene bu şekilde önlem almayanlar, soğuklama ihtiyacını yeteri kadar karşılamayan ağaçlarda yeteri kadar e, tomurcuklar uyanmayacak. Yani dirençsiz olacak. İşte verim onlarda biraz düşük olacak. Bu sene merak ediyorum nasıl olacak bir, nasıl bir yol olacak ceviz üreticileri için. Yaşayıp ve göreceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.